Bu devletimize, devlet milletten oluşur. Bu millete, bu ümmete karşı ve ümmetin liderliğini yapan, sadece ümmetin değil, mazlum halkların, Yahudi, Hristiyan, dilsiz, mazlum halkların da hamiliğini yapan devletimizin bekası esastır.
Kimin tarafı?
Bu bir milli güvenlik sorunudur.
Hak, Adalet,
Arkadaşlar, bu devlet yüz yıllık değil.
Aile, Kardeşlik Platformu.
Bu cumhuriyet de yüz yıllık değil. Cumhuriyet ne zaman ilan oldu? on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide Cumhuriyet ilan oldu, seçimler yaptı, yapıldı. Ondan önce bir diktatörlükle yönetiliyordu. Aslında diktatörlük, yani monark da değil, tek adam yönetimi de değil. Biz dünyadaki iki yüz ülkede sadece Türkiye'de olan yönetim sistemi, sadece Türkiye'de olan kabirizmden yönetiliyoruz. Tekke türbeleri kaldırdık ama kabirden yönetiliyoruz.
Türkiye İslam Cumhuriyeti
Kabirizmdir bu. Bu Türkiye'de resmi Yargıtay'a kayıtlı yüz kırk iki parti var.
kuruluşunun
Bütün partiler, bir tanesi hariç, onu siz biliyorsunuz, isim vererek e, yani şey yapmayalım.
yüz birinci yılında yüz birinci yılında
yüz kırk iki partinin tamamı neredeyse
tekrar İslam Cumhuriyeti oldu kuruldu. Tekrar.
C H P'nin koyduğu ilke ve inkılaplara bağlı kalacağına diye yemin ediyor. Halbuki önceden Allah'a vallahi billahi diye Kur'an üzerine yemin ediliyordu. Kur'an ve İslam şeriat hükümleri kaldırıldı. Yerine Siyonizmin dayattığı, laisizmin dayattığı Kemalizm dini tarik, e, dininin felsefesi kondu. Bunlar değiştirilemez. E peki bu bin yıllık devletimiz, Selçuklu İslam Devleti, Osmanlı İslam Devleti ve devamı Türkiye İslam Cumhuriyeti Devleti yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildiğinde devletin dini İslam. bin dokuz yüz yirmi bir, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasında ikinci madde devletin dini İslam. Devamı maddede de İslam'a aykırı yasalar, kanunlar, müfredatlar olamaz. bin sekiz yüz yetmiş altı Teşkilat-ı Esasi kanunda da böyle. Peki devlette devamlılık ve kanun esas. E kanun olmadan Cumhuriyet ilan ediyorsunuz. Hiç oylama yapmadan, tek bir oy çıkmadan kendinizi Cumhurbaşkanı ilan ediyorsunuz. Böyle bir şey yok. Birinci meclis kurdu bu ülkeyi. Ve bu ülke nereden nereye kadar topraklarımız vardı? Sudan'dan Mısır'dan. Birinci meclis Lozan'ı imzalamadı. İttihat Terakki Terör Örgütü, Hareket Ordusu ilk darbeyi bin dokuz yüz dokuzda İstanbul'da Halife Abdülhamid'e karşı yapıldı.